Dedemin yanında köyde hayat mücadelesi verirken abim dedi ki, oğlum hayatta iki tane seçeneğimiz var. Bir, ya okuyacağız ya da Türkiye'de Tunç Belek kömür işletmelerinde kömür işçisi olacağız. Her tercih bir vazgeçiştir. Bak bugün sen sekizdesin, bir yol ayrımındasın. Bu ayrımı iyi yapmak zorundasın. Ve arkadaşım oraya gitti de böyle yani yol ayrımına girilmez. Kız arkadaşım orada okuyor da ben de orada okumak istiyorum. Böyle bir yol ayrımı olmaz. Ya bizim grup orada da hocam. Adrese yakın, okul da güzelmiş de hocam. Böyle tercih yapılmaz. Tercih senin kaderinin altına attığın imzadır. O senin geleceğindir. Bu limon gözlü sevgiliden önce, yani L G S'den önceki adı neydi hocam? TEOG'tu değil mi? TEOG'un açılımı ne? Hiç duydun mu TEOG kelimesini? Hocam sen yakışıklı arkadaş. İsim neydi? En baştaki beyazdı. Evet. İsim neydi? Berat. TEOG nedir? L G S'den önceki isim. Yani tercih ettiğin okul geleceğindir. Eğer geleceğini şekillendirmek istiyorsan, ya dünya beni tanısın istiyorsan, ben bu dünyanın altına imzamı atarım diyorsan ve insanlar beni tanısın bilsin istiyorsan, tercih ettiklerine ve kendine söylediklerine dikkat etmek zorundasın. Tamam mı? Ve ben dedim ki abime, beni öldürsen ben maden işçisi olmam ki benim sülalem madencidir. Beni dedim okula götür, ben okumak istiyorum. Benim hayalimde bu var. Elimden tuttu ve köyün ilkokulunda hem öğretmen, hem müdür, hem idareci, hem aleme, hem hizmetli bir tane adam Beytullah öğretmen.